Hocam takribi kaç seans geleceğim ben size?
Normalde ben hastalarımı 5-6 seansta sonuca ulaştırırım. Ama söz konusu siz olunca 20 seansta işi bitiririz gibi geliyor bana.
Yok! İç sıkıntısını alacaksın ya. Alacağın şey sıkıntı ya. 20 seansta işi bitirecek diyor ya.
Ben tek videoda çözebileceğimi iddia ediyorum. Ben rehberiniz Osiris. Şimdi biraz zamanda geriye gidip Recep'in iç sıkıntılarına bir yakından bakalım. Peki neydi Recep'i asabi, megaloman, pençelerini kullanmazsa kedi gibi uyumlu yapan sebepler? Babasıyla hayvanat bahçesine gittiğinde insanların babasına muz vermesi olabilir. İlk aşkı Sibel'i söylediği bir söz yüzünden kaybettiğini düşünmesi de olabilir. Ama bunlar tamamen zorlama sebepler. Recep'in iç sıkıntılarının esas sebebi tercih edilmeyen yalnızlık. Daha çocuk yaşta ninesi tarafından sevildiğini biliyoruz. Ama annesi ve babası hakkında bir bilgi yok. Ninesinin mizacını istemsizce kendine almış ve toplumda norm olarak bilinen sınıfsal kurallara kendini uyduramamış. Yani adamına göre muamele yok. Recep için herkes kendisi gibi. Bir bakıyorsun yoga yapıyor, bir bakıyorsun mahallesini kurtarıyor, bir bakıyorsun Osiris'e abone olmuş, bir bakıyorsun Çin lokantasında. Aslında bu kadar çok yönlü birisinin bir o kadar da başarılı olması gerekir. Ancak davranışlarındaki düzensizlikler Recep'in tüm hayatı üzerinde derin izler bırakıyor. Geçmişten gelen birikimlerden dolayı insanlara peşin peşin kötü davranıyor. Hakaretler ediyor ki onlar da Recep'e hakaret ettiğinde toplumsal normlara göre aynı statüde olsunlar. Ama bununla beraber Recep sevdiği insanlara karşı böyle davranışlar genelde göstermiyor. Kendisinden üstün gördüğü insanlara karşı böyle davranışlar gösteriyor. Bazı insanlar bunu aşağılık kompleksi olarak değerlendirebilirler. Ama bu bir savunma refleksi. Cinci Hoca sahnesinde çocuğa hırlaması vardı ya, orada da savunma refleksini göstermişti. Yani siz bana hakaret edebilirsiniz ama ben de size edebilirim. Müdürmüşsün, zenginmişsin, beni bağlamıyor diyor. Toparlarsak Recep gibi insanlar çoğunlukla yanlış gruba dahil olmuş insanlardır. Recep davranışlarının hangilerinin doğru ya da yanlış olduğunu bilen ama yine de yapan insanlardan. Uygunsuz davranışlar için tamam da kardeş niye yanlışmış diye bir felsefi yönü de var. Aslında daha söyleyecek çok şey var ancak onların hepsini derin analize saklıyorum. 100 beğeni gelirse derin analiz de gelecek. Efendim yorumlar kısmı er meydanı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Hepsini okuduğumu bilin. Görüşmek üzere.